Arkadaşlar, bugün sizlerle size Pokemon kartlarımı gösteriyorum. Bunlar koleksiyon olan Lycanrock'lar. Size şimdi kralını göstereceğim. Kral da kral. Kral da kral. Yine Lycanrock. Ya dosyayı böyle açmıyorsunuz. Gelip böyle açıyorsunuz. Son bam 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 bam. Ya istiyorsanız şuraya geçelim, daha rahat görürsünüz. Barbie, dubi dubi yapım. Arkadaşlar, bir de bende şöyle Pokemon seti var. Giga, Giga Chat gibi. Oh yeah. Hit no time. Arkadaşlar ve size değersiz Pokemon kartlarımı yaptım gösteriyorum. Kutusuna koyarım. Görüşürüz.